Akdeniz'de düştü. Gözler Suriye'ye çevrildi. Uçak düştü mü, düşürüldü mü? Brezilya'dan dönen Başbakan İstanbul'a geliyordu. Ani kararla başkente geçti. Ankara'da sürpriz güvenlik zirvesi. TV8 Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 22 Haziran Cuma ana habere hoş geldiniz. Ana haberde ilk başlığımız Akdeniz'de düşen uçak muamması. Malatya'dan havalanan Hava Kuvvetleri'ne ait bir fantom Hatay'ın güneybatısında Suriye açıklarında kayboldu. Uçağın Suriye tarafından düşürüldüğü iddiası başkente bomba gibi düştü. Yaklaşık bir hafta sonra Ankara'ya dönen Başbakan Erdoğan da ayağının tozuyla şu sıralarda güvenlik zirvesini topluyor. Biz hemen Ankara'ya dönelim. Burç Aydemir ayrıntılar için karşımızda. Evet Burç, Başbakan Erdoğan az önce düşen uçakla ilgili açıklamalarda bulundu. Uçağın pilotlarına ait herhangi bir bilgi var mı? Akıbeti belli oldu mu uçağın ve pilotların? Suriye'nin özür dilediğine ilişkin bazı açıklamalar vardı. Nedir ayrıntılar? Başbakan neler söyledi? Anlatır mısın lütfen bize?
Aslı Maviten, açıkçası Başbakanın söyleyecekleri çok merak ediliyordu. Dört gözle bekleniyordu, sabırsızlanıyordu. Burada gazeteci arkadaşlar hep birlikte Başbakanın uçağının inmesini merakla bekliyorduk. Başbakan geldi Ankara Esenboğa Havalimanı'na, ayağının tozuyla da kameraların karşısına geçti ve öncelikli olarak kendisine bu Akdeniz'e düşen savaş uçağının ve pilotların akıbeti soruldu. Çünkü senin de söylediğin gibi çeşitli iddialar vardı. Özellikle de bazı yabancı basın organları uçağın düşürüldüğünü iddia etmişlerdi. Bu şekilde haberler servis etmişlerdi. İşte bu hatırlatıldı Başbakan Erdoğan'a. Başbakan Erdoğan da düşürüldüğü noktasında kesin bir bilgi yok elimizde dedi. Birazdan güvenlik zirvesini toplayacağını hatırlattı Başbakan Erdoğan ve de güvenlik zirvesinde tüm detayları kapsamlı bir şekilde ele alacağız ve güvenlik zirvesinden, güvenlik toplantısından sonra kapsamlı, detaylı bir basın açıklaması yapılacağını söyledi. Tabii pilotların rehin alındığı ve Suriye'nin özür dilediği bilgisi de vardı senin söylediğin gibi. Başbakan Erdoğan bu konularda da bilgisinin olmadığını, net bir bilgi olmadığını dediğim gibi toplantıda ele alınacağını, bu detayların ortaya çıkacağını söyledi. Gelin isterseniz Başbakanın bu Akdeniz'e düşen savaş uçağı ile ilgili söylediklerini önce bir dinleyelim.
Düşürüldü diyemiyorum. Çünkü bu noktada kesin bilgiler elde olmadıktan sonra bunu söylemek mümkün değil. Ama şu anda biraz sonra resmi konutta bir görüşmemiz, toplantımız olacak. Hem terörün bir değerlendirmesini yapmış olacağız, hem bu konuyu görüşeceğiz. Pilotlarımızla ilgili bir haber yok. 4 tane Hücum botumuz, bunun yanında helikopterlerimiz, Suriye'nin aynı şekilde hücum botları filan orada müşterek bir aramayı sürdürüyorlar. Özür dilenmiş mi, dilenmişse niçin dilenmiş, bunların hepsi ortaya çıkar. Çıktıktan sonra o net açıklamayı da biz toplantıdan sonra yapacağımız bir basın açıklamasıyla bildiririz.
Başbakan Erdoğan'a son Dağlıca saldırısı da hatırlatıldı. Malum Başbakan Meksika'dayken bu saldırı gerçekleşmişti, bu terör saldırısı. Başbakan önce bu saldırıyı değerlendirdi ve son günlerde sıkça konuşulan PKK'nın, terör örgütünün silah bırakma konusu hatırlatıldı Başbakan Erdoğan'a. Başbakan Erdoğan bir kez daha bir şeyin altını çok net bir şekilde çizdi. Çünkü Meksika'da da Brezilya'da da aynı şeyleri söylemişti. Terör örgütü için ya silahı bırakacaklar ya silahı bırakacaklar dedi Başbakan. Üstüne basa basa Türk Silahlı Kuvvetleri keyfi operasyonlar yapmıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonu keyfi bir olay değildir dedi. Silahlar bırakıldığı anda operasyonlar kesinlikle bitecektir dedi. Bunun güvencesini verdi Başbakan Erdoğan. Tabii kendisi yine yurt dışındayken Genelkurmay Başkanı'nın Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı'yla yapmış olduğu görüşmede söyledikleri basına sızmıştı. Özellikle de Kandil'e girme, Kandil'i vurma konusunda söyledikleri çok konuşuldu. İddiaya göre Genelkurmay Başkanı Kandil'e girmek, Kandil'i vurmak için öncelikle ABD'den izin alınması gerektiğinin altını çizmişti. İşte Başbakan'a bu da hatırlatıldı. Başbakan Erdoğan eğer böyle bir şeye karar verirsek kimseden izin almayız dedi ve burada çok önemli bir şey daha söyledi. Biz NATO ülkesiyiz dedi. Saldırı olursa yanıtını misliyle veririz dedi Başbakan Erdoğan. İşte Başbakan'ın terör konusunda da söylemiş olduğu o açıklamalar geliyor şimdi ekranlara.
Ya silahı bırakacaklar ya silahı bırakacaklar. Teröre yönelik mücadelemizin bugüne kadar olan kararlılığımız neyse aynı kararlılıkla devam edeceğini ifade etmek istiyorum. Bu işin tek çözüm noktası var. Terör örgütünün silah bırakmasıdır. Terör örgütü silah bırakmadığı sürece bizim güvenlik güçlerimizin operasyonları durdurması diye bir şey asla söz konusu olamaz. Silahların bırakılması ve o bırakıldığı anda zaten güvenlik güçlerimizin operasyon diye bir derdi yoktur. Yani güvenlik gücü operasyonu gerekli gördüğü yerde yapar. Gerekli olmadığı zaman zaten güvenlik gücü niçin operasyon yapsın? Yani dertsiz başını niye dertsiz derde soksun? Silahlar bırakıldığı anda operasyonlar da kesinlikle bitecektir, biter.
Başbakan günler sonra Ankara'ya döndü. Ankara'da ise bugün Erdoğan'ın Brezilya'da yaptığı BDP'de tasfiye hissediyorum açıklaması konuşuldu. Erdoğan'a BDP'den jet yanıt geldi. İzliyoruz.